Hepinize günaydın. Şimdi üst kattayım. Yani alkoven denen kısımdayım. Şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Şimdi diyorlar ki ya alkoven çok dar, nasıl yatıyorsun orada? Bakın o dar dediğiniz yerde şu benim ayaklarım bak. Daha bir kişilik yerim. Şurada boşluğa bakar mısınız? Bakın ben buradayım ve çok rahatım. Ha, bu eski, yani eski model karavanlarda belki böyle büyüktür. Yeni karavanların içi bu kadar geniş mi bilmiyorum, üst katı, alkoven kısmı. Ama biz burası çok geniş ve biz bundan çok mutluyuz. Yani özellikle yaz aylarında falan ferah ferah. Zaten ben burada yatıyorum. Rüya şu alt tarafta yatıyor. Şöyle gideyim bir kendime bir kahve yapayım ya. Evet. Bu da yeni, hani böyle şey ya. Ben abi her şeyim yasal. Abi şurada inmek, evet, inmesi kolay mı? Kolay aslında çünkü bende merdiven yok. Merdiven olsa kolay. Yine kolay ya. Yine kolay da. Arkadaşlar. Şimdi karavanımızı açacağız. Dün televizyon burada kalmış. Kaldı. Niye kaldı? Çünkü çok güzel bir dizi vardı. O diziyi seyrettim. Şöyle ışıklansın karavan. Ne kadar fark ediyor şimdi görün. Görüyor musun? Dışarıda çok güzel bir yağmur var bu arada. Müthiş bir yağmur var. Ne yapıyoruz? Yağmurdan yararlanmak için böyle inceden inceden ışık şeyi camımızı açıyoruz, havalansın. Şimdi bir tane kahve yapayım. Tamam mı? Buradan gazımızı açalım. Gazı yatarken kapatıyorum. Ne olur ne olmaz canım. Yani ne olur ne olmaz gazı kapatıyorum. Çünkü tehlikeli abi. Gaz işi tehlikeli. Ne olursa olsun menfezlerim de var. Alarmım da var ama yine de kimseye güvenmem. Evet. Yani ne güzel şeylerim vardı. Kahve fincanlarımız vardı. Ondan sonra ama onlar işte bu karavanla bir yere gideceğiz davasında indirdik. Ama nerede olduğunu bulamıyorum şu anda.
Şimdi size birazdan oradan alacağım kamerayı. Şu kahvem olsun. Dışarıda şu güzel havayı size, gerçekten buranın havası mükemmel. Yani siz Kadıköy'de böyle güllük gülistanlık modeller. Hava varken burada bir anda gerçekten ortalık göl olabiliyor. <laughs> Yani zaten o yüzden barajlar hep bu tarafta. Ömerli de barajlar. Ya şu camı kapatmam lazım, yoksa içerisi sineklik olmazsa sinek olur. Ya şimdi bunu bana hediye eden, bu çaydanlık demeyeyim de bu şeyi, neydi bunun adı ya? İşte bunu Taner abimiz hediye etti. Tiyatrocu Taner Güngör abimiz. Taner, tabii Taner, bak ismini. Taner abimiz hediye etti. Soy isminde biraz çelişkideyim. Çünkü çok Taner var. Ama o bir tanedir bizim için. O kendini biliyor. <laughs> Bize gelmişti sağ olsun. Bunu hediye etmişti. Arabasından çıkartmıştı. Benim için çok özel bir anıdır. Ve çok değerli bir hediyedir. Evet. Şimdi gelelim. İşte diyorlar ya işte yağmurda ne yapacaksın? Abi yağmurda ne yapmak istiyorsun? Yani karavanda olmak yağmurda daha güzel bir şey var mı ya? Bak. Kahvem var. Al buzdolabı. Ne içmek istiyorsun kardeşim? Ne içmek istiyorsun? Çok şükür. Bak. Sıkma portakal nar. Ayran. Havuç portakal. Kola, Fanta, Schweppes, su. Ne yapmak istiyorsun? Karavanda ne yapmak istiyorsun? O çok önemli. Çok şükür dolabımız dolu. Şimdi bugün bakın, şimdi normal çaydanlık olsa bu gerçekten bu kadar hızlı sürede şey olmaz. Kaynamaz. Ama bu çaydanlık diyeyim ya. Buna da kamp çaydanlığı bu. Bakın 2 dakikada. Vallahi 3 dakika sürmüyor. Bende bir de şu var. Şu çaydanlık var. Biz bunu kampta kullanıyoruz gerçi de. Yani böyle dekor olsun amaçlı. Dekordan başka bir boka yaramıyor, affedersiniz. Dekordan başka hiçbir şeye yaramayan bir çaydanlık bu. Çok güzel gözüküyor, evet. Ben bunu aldıktan sonra herkes de olmaya başladı. Biz bunu aldığımızda kimse de yoktu.
İnsanlar bir şey zannetti bunu da hiçbir şey değil yani. Emin olun hiçbir işe yaramayan bir çaydanlık. Ama bu Taner abimin hediyesi bir tane. O kadar, o kadar mutlu ediyor ki bizi vallahi. Her zaman dışarıda git piknik tüpünün üstüne koy 2 dakikada. Yani her şeyde çabuk. Şimdi kahvemizi alıp sokağa çıkıyoruz. Mahalleye. Mahalleye çıkıyoruz. Şimdi izninizle önce bir şöyle güzel soğuk bir suyumu yudumlayayım. Evet. Bunu yine koyayım da ne olur ne olmaz, yiğitlik yapmayalım. Bugün kalmayacağım ama hani kalırsak falan susuz kalmayalım. Çünkü şimdi araba olmayınca, sadece bu araba olduğu için gidip bir yerden bir şey almak biraz zor bizim için. Ya da bununla gideceğim, alacağım eğer kalırsak. Ama kalacağımı sanmıyorum bugün. Fişimizi çekelim. Normalde biz buraları diziyoruz ama şöyle alayım ben seni. Sevgili kamera. Şimdi evet. Mahallemiz şu şeyi burada dursun da kahve. Çünkü yağmur yağıyor. Soğumasın. Evet, gördüğünüz üzere bugün günlerden ne? Cuma. Abi sinekler kapıyı gördüğü anda hemen içeri giriyor sanki. Tuhaf ya. Enteresan sinekleri var buranın. Evet. Dün çok yağmur yağınca ön tarafı kapatmak zorunda kaldık tabi. Ama her şeyimiz pırıl pırıl maşallah. Şöyle bir gidelim ya. Bak komşumuzun domateslerine bak. Maşallah. Biberlerine bak. Maşallahınızı alırız yani. Bak bak bak. Dolmalık biberler. Maşallah. Bizim de var. Bizim de domateslerimiz var. Rüya yaptı vallahi. Domatesler efsane. Bunu çekmiştim daha önce de. Ulan havluyu dışarıda unutmuşuz değil mi? Orijinal yıkandı. Şurada çim biçme makinesi. Bunu böyle kapattım buraya. İyicene sardım. Su falan geçeceğini sanmıyorum. Bakın. Geçirmiyor. Bakın domatesleri görüyor musunuz? Bakın şu domateslerin güzelliğine bakın. Görüyor musunuz? Bıdık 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 daha yeni yeni türüyorlar işte. Bak orada da çok var. Aşağıda sarılar var.
Bunlar salatalık bak. Rüyanın salatalığı. Bak vermiş yine bir tane. Çok bereketli ya bu konuda biberler. Çok bereketli. Ne yapıyoruz? Bugün ne olacak? Size onu söyleyeyim. Bugün karavanımızın içinde yapılması gereken şey var. Şimdi mesela ben elektriği takıyorum 220'ye dışarıdan. Sadece prizlerim 220 oluyor. Halbuki ne olması gerekiyor? Söyleyeyim. Prizleri taktığında akülerin bir şekilde şarj olması gerekiyor. 220'den beslenmesi için. Yani şey olması lazım. Atıyorum güneşli hava değil. Hava güneş yok. Güneş paneliniz yetmiyor. Ama mutlaka elektrikli de bir dışarıdan gelen elektrikli de şarj olması gerekiyor. İşte buzdolabı mesela akım çekiyor diyorum. Gece şey yok. Enerjim bitti. Ama dışarıdan elektrik taktığın zaman akülerini şarj edebiliyor. Öyle bir özellik takılacak. O zaten şarjör mü diyorlar, bir şey diyorlar işte. Onu gerçek karavancılar bilir. Onun ismini bilir. Ben o gibi terimlere biraz şeyim, söyleyemiyorum yani. Şarjör mü deniyor? Bir şey deniyor işte onun adı. Ondan sonra o yapılacak. Bir de abi elimizi yıkıyoruz. Hidrofor açtık, elimizi yıkıyoruz. Pat kasetli tuvaletin sifon şeyinden su geliyor. Tabii ne oluyor böylelikle kaset doluyor. O yüzden şu anda onu kullanamıyoruz. O da dedi ki işte biz gelelim bakalım. Hani ya bence o ne oldu biliyor musunuz? Bence biz bir yere bastık yanlışlıkla ya da bir şey bir yere ters bir şey yaptık. Otomatik sifon çalışıyor hidrofor açtığım zaman. Yani aslında kolay bir arıza gibi geliyor bana ama tabii usta gelince bakacak. Bu arada usta demeyeyim. Gerçekten işin erbabılar. Gezici karavan servisi. Ben ilk onları kendilerini telefonla bulmuştum. Sağ olsun hanımefendi çok kibar. Hiçbir zaman şey yapmıyor. Nedir? Geri çevirmiyor. İşte bayağı yoğunlardı. O araya bizi sıkıştırdılar çok şükür. Sağ olsunlar. Çünkü biz de şimdi önce karavanın bu içindeki teknik özellikleri yaptıktan sonra biliyorsunuz 8 ile 10 arasında da motor ön takım bakımları yapılacak. Ondan sonra zaten gideceğimiz için o yüzden bir an önce olsun istiyoruz. Yani buraya gelmemizin amacı da hem dün işte bu çadırı cilasını, verniğini vurmaktı. Temizlik yapmaktı. Hem de bu iş için işte. Bugün bunları yapıp döneceğim. Çünkü niye döneceğim? Bizim Kadıköy'deki evde de işler var. Onları da yetiştirmem lazım gitmeden. Aksiyonlu bir ney? Ay. Temmuz ayı.
Durum böyle arkadaşlar. Kapalı bir hava var. Bayağı yağacağa benziyor. Bakın böyle şöyleyse hava kesin yağıyor. Burada yağmur dediğim gibi şiddetli yağıyor. Şimdi hazır buraya kadar gelmişken bir elimi yüzümü yıkayayım. Tabii siz sanki bir anlık bir şey gibi göreceksiniz. Pauselayacağım çünkü. Şurası WC bakınız. Şimdi bekleyin. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Evet. Oh. Ya çok merak ediyorum. Su olmasaymış biz ne yaparmışız ya. Vallahi. Aman Allah'ım şu fiziğe bak. Yapacak bir şey yok. Evet. Sanki şeymiş gibi tekrar alıyorum kamerayı. Kurulamalarımı yaptıktan sonra buyurun gidelim. Evet. Duşlar muşlar böyle işte. Burada çekmiyorum, kapalı alan. Şimdi yavaş yavaş karavanımıza doğru gidelim. Çünkü kahve yaptık. Soğumasın, içelim onu. Demek istediğim bu. Bugün böyle arabanın içiyle ilgili servis gelecek. Bakımlar yapılacak. Bakımlar yaparken çekebilir miyim bilmiyorum ama herhalde çekeriz yani, olacak. Bakacağız. Dostlar hepinize iyi cumalar diliyorum. Sevgi sunuyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Ve çok öpüyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi davranın. Heh, en güzeli o. Hoşça kalın.